Bırakın silahları! Teslim olun, direnmeyin! Buradan sağ çıkamazsınız!
Allah kahretsin.
Sie halten es nicht mehr aus!
Ergebt euch!
Bırakın silahları! Atın silahlarınızı! Teslim olun!
Hulki dur, çıkma, vurulursun. Vurulursun, dur.
O kadar kolay değil. Kafana giren bir kurşun benim çektiklerimin yanında hiç kalır. Benim kafanı kemiren düşüncelere ihtiyacım var. Pişmanlıklara, vicdan azabına, aşağılanmışlık duygusuna. Bunların hepsini sana tek tek yaşatacağım.
Çıkmamız lazım. Çıkın.
Teslim oluyoruz.
Pınar gel. Hadi Pınar.
Bırakın silahları! Diz çökün! Atın silahlarınızı! Silahlarınızı atın!
Bak, arkadaşlarını düşürdüğün duruma bak. Fare gibi kapana kısıldılar. Ne o? Artık o kadar rahat gözükmüyorsun.
Bu insanlar birazdan senin yüzünden teker teker ölecekler.
Bu insanlarla işin yok senin aşağılık herif.
Doğru. Benim işim seninle. Onlar benim işimi görmem için birer piyon. Ve hangi piyonu kurtaracağına, hangisini feda edeceğine sen karar vereceksin.
Sen bizi tanıyamamışsın.
İyi ya. Daha iyi tanımak için çabalıyorum şu an.
Çabalamaya devam et.
Seç bakalım. Seç birini arkadaşlarından. Bakma öyle, seç birini hadi. Hadi. Ceren. Sence kimi seçecek?
Bir tahminim var. Ama spoiler vermek istemiyorum.
Buradakilerden bir tanesini kurtarabilirsin Serdar. Ama diğerleri ölecek. Diğerleri delik deşik olacak.
Tam da düşündüğüm gibi.
Neymiş o düşündüğün gibi olan?
Bizimkileri tuzağa çekmişler. Büyük olasılıkla bu Yıldırım'ın işi.
Nerede anladın bunu?
Silahların yeriyle ilgili bilgiyi Yıldırım'ın telefon görüşmesinden elde ettik.
Ee?
Hemen sonrasında da ekipte bağlantımız koptu. Bu da demek oluyor ki bu süreç içerisinde yanıltıcı bilgiye ulaşmak istediğimizde tüm şüpheler Yıldırım'ı gösteriyor.
Ya neye dayanarak söylüyorsun bunu?
Sorunun tespitinden sonra yaptığım analizde Yıldırım'ın evine yerleştirdiğimiz dinleme cihazlarından bir tanesinin inaktif olduğunu gördüm. Diğer ikisi çalışıyor. Yıldırım ve katibin yaptığı görüşme, yani silahların yeriyle ilgili istihbarata aldığımız görüşme bu cihazlardan biri inaktif konuma geçtikten hemen sonra yapılmış. Büyük olasılıkla cihazları yerleştirdiğimizi anladılar ve bizi tuzağa çektiler.
Allah kahretsin. Allah kahretsin!
Hadi ama bütün gün bekleyemeyiz.
Bence bekleyebiliriz.
Ne oldu? Birini seçersen yaşayacağın pişmanlık artacak diye mi düşünüyorsun?
Hayır. Bu insanların senin merhametine ihtiyaç duymadıklarını düşünüyorum.
Telsizden vereceğim tek bir talimatla hepsinin kaderini belirleyebilecek konumdayım. Bence benim göstereceğim merhamete ihtiyaçları var. En azından birinin.
Bu insanlar kendi kaderlerini başkalarının eline bırakmamak için eğitilmiş insanlar. Vatanları için ölmeyi göze almış insanlar. Ve buna alışkınlar. Senin aksine, senin gibi vatansız birinin bu duyguyu anlamasını beklemek aptallık olur. Hadi sen şovunu yapmaya devam et.
Ne saçmalıyorsun? Hadi seç birini. Hadi! 5'ten geriye sayıyorum. Eğer suskun kalırsan hepsi ölür. 5, 4, 3, 2, 1. Bunu sen istedin. Vurun hepsini.
Anlaşıldı.